İyi akşamlar dostlar. 22 Ocak 2024 15.58'de Kamu Aydınlatma Platformu'na Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Şimdi özet bilgi arkadaşlar, yeni sipariş alınması hakkında. Hemen haber okuyalım. Yalnız bu haberden önce arkadaşlar hissede bayağı bir hacimli yükseliş olduğunu söyleyelim. %6'nın üzerine bir yükseliş ve hacimli olması da bizim için önemli. Onu da özellikle belirtmek lazım. Tabii tek başına yeterli mi değil. Birkaç gün daha bu hacim devam ederse hissede yeni bir hareket ortma ihtimali karşımıza çıkar. Peki habere baktığımız zaman ne diyor? Şirketimiz yurt içi kaynaklı 2 milyon 990 bin euro arkadaşlar. Bakın 2 milyon 990 bin euro tutarında TOMA siparişi almıştır. Teslimatlar 2024 yılı içerisinde tamamlanacaktır. Bu da arkadaşlar kabaca şöyle diyelim 96-97 yani 100 milyon liraya yakın bir rakama tekabül ediyor. Tam 100 milyon değil ama kapak resminde bunu belirtelim. 100 milyona yakın bir durum olarak karşımıza çıktı ki bu da ister istemez hisse dediğim gibi hacimli bir yükselişi beraberine getirdi. Hayırlısı olsun bakalım diyelim, devamı gelir inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.